Merhaba arkadaşlar, bugün size makine öğrenmesi dersi için yaptığım proje ödevini anlatacağım. Ben makine öğrenmesi dersi için bir tane herhangi bir YouTube kanalına ait olan bilgiler sayesinde bu YouTube kullanıcısına yeni video yüklediği takdirde ortalama olarak kaç izlenme alacağını tahmin eden bir program geliştirdim. Size ondan bahsedeceğim bugün. Burada benim kullandığım, oluşturduğum dosyalar var. İlk olarak bunu anlatacağım. Mak nokta P Y dosyası dediğim gibi YouTube'dan e, videoların bilgilerini çekmeme yarayan Python dilinde yazılmış kodlarım bulunuyor. YouTube Channel Info dosyası, bu herhangi bir kanal yazıyor bunu. Hangi kanalın I D'sini girersek mak nokta P Y dosyasına burada o kanala ait bazı bilgiler bulunuyor. Dediğim gibi ama sadece kanal bazında bu. Burada işte kanalın adı, toplam abone sayısı, toplam izlenmesi falan bu tarz sütunlar bulunmakta. Siz de içeriğine bakabilirsiniz. YouTube Video Info C S V dosyası bu bir tane kanalın bir kanalın bir sürü videosunu yer aldığı bir C S V dosyası. Zaten tahminde zaten bu Video Info C S V sayesinde yapabileceğiz. İleride kodlarda göstereceğim. YouTube Views dosyası modele eğittiğim bir sürü kodun bulunduğu asıl dosyamız. Bu da bunun yani YouTube Views dosyasının aynısının çıktısız hali. Dosyalara değindiğimize göre şimdi YouTube Views dosyasında çıktılarla birlikte size bunları göstereceğim. Burada kütüphaneler yer almakta. Kütüphanelerden sonra e, makine öğrenmesi dersinin girişi olarak e, bu C S V dosyalarının yorumlanması ile alakalı bölümler bulunuyor. E, null kontrolü, bazı temel istatistikler, sütunların adları gibi dosyalar bulunmakta. Pardon, kodlar bulunmakta. Görselleştirmeler bulunmakta. Bu görselleştirmeler e, bazı sütunların birbiriyle olan ilişkisi hakkında. Bunları görebilirsiniz. Korelasyon matrisi oluşturma kodlarım bulunuyor. Burada da günlük izlenme ve günlük beğeni dağılımlarını grafikleştirip görselleştirdim. Burada ise asıl önemli kısım burada. Üç tane algoritmayı kullandım ben burada. Daha başka algoritmalar kullandım ama onlar da iyi, bu kadar iyi sonuç vermediği için onları kullanmadım. Sadece denedim. Mesela C V R algoritması denemiştim. Daha kötü bir sonuç almıştım. O yüzden onu kullanmadım. Burada linear regression, random forest regression ve K N N regression kullandım ve birbiriyle kıyaslayıp görselleştirdim böyle. Şimdi size dosyalardaki bazı sütunlardan da bahsedeceğim. Hı, evet, dediğim gibi YouTube Video Info dosyasına değinmiştim videonun başında. Buradaki önemli sütunları size göstereceğim. Burada pek çok sütun bulunuyor. Ben elimden gelebildiğince fazla sütun çekmeye çalıştım ama tabii ki e, test eğitiminde hani kullanılmayan yerleri de eledim.
Burada beğeni, yorum, toplam izlenme, günlük izlenme, günlük beğeni, video yaşı, e, video yaşı, videonun yayınlandığı tarihten bugüne kadar olan geçen gün sayısı, published date, yayınlanma tarihi, video I D, video title ve toplam toplam izlenme sayısındaki beğeni ve yorum sayısına oranını görmektesiniz. Bunlar benim bazı sütunlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.